Hepinize merhaba arkadaşlar. İyi Çocuklar kanalı, Efsane Göktuğ kanalı. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, tek bir kişi alkışlıyor, o da Efsane Göktuğ. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta devam ediyoruz. Ben açmışım yani. En son arkadaşlar burada köyleri zıplatıyorduk, hoplatıyorduk. Oradan devam ederiz inşallah. Hadi bakalım. Evet, köydeyiz. O Tuncer. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hop hop, seni döverim ha, seni döverim ha da. Kılıç da var. Arkadaşlar. Ha, bu hızlı koşmaktı. Birazdan portakal falan toplayacağız. Aa, iki tane enayi gördüm. Enayiler. Ya bunun içine biz mi soktuk bunu arkadaşlar? Oo, çıkın gidin lan buradan. Arkadaşlar çok beğendim. Neyse bu evi şu anlığına değil, şu anlığına değil sadece arkadaşlar. Şu odunları da bırak, azıcık envanter koyalım bari arkadaşlar. Azıcık envantere koyalım bazı şeyleri. Mesela şu sandık mesela benim için değil şu an bu. Yok yok. Şunu koy şunu. Şunu koy abi. Şunu koy. Hiç beceremiyorum ya bu işi. Aa, karnımız acıkıyor. Burada da ama çok şey oluyor. Neyse, portakal var en azından. Mandalina. Arkadaşlar en sevdiğiniz meyve yorumlara yazın. Hatta dur, meyveyle oyunu, en sevdiğiniz oyunu yazın diyeceğim de ne yapayım burayı yani. Misiniz? Burası da bizim ağacımız olur. Şimdi bakıyoruz. Tuncer! Ne istiyorsun be aslanım? Tuncer. Ya bulacak mıyız şimdi? Yani normal klasik bir ev yani bu. Oha. Tahta kılıç. Tahta kılıç. Tahta kılıç gelsin. O geldi. Aha, tahta kılıç. Ben bunu kullanacağım. Hadi yürü yürü. Ne oluyor? Ne oluyor? Devam ediyoruz.
Hadi. Şimdi ya mesela yarın bakacağız. Çıkın gidin evden. Evden çık. Evden çık. Tamam, her şeyinizi çalmaya geldim. Bu da benim. Yatak benimdir. Hadi bay bay. Bu evden çıkamayacaksınız siz. Bu evi demektir bana salmıyorsunuz. Buradan çıkarsınız artık. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şu odunlu ev aslında bakalım. Çok güzel gibi ya. Bakayım. Arkadaşlar ben galiba birazcık enayiymişim. Ya ben bunları nasıl görmedim? Ama neyse, düzeltebiliriz. Çünkü bende de aynısı arkadaşlar var biliyorsunuz ki. Hayır ki. Kapı nerede? Şuraya koydum. Uyuyalım. İyi geceler. Tamam, uyuyoruz. Hadi hadi hadi, günaydın diyor. Tamam. Çok iyi evimiz var gerçekten. Ama taşınabiliriz. Bu evi beğendim arkadaşlar ama yine de taşınabiliriz yani. Allah. Karnımız acıkıyor. İyi ki mandalina da var ya. İki tane ısırık alsak yeter zaten. Şimdi diğer evlere doğru gidiyoruz da bu evin de yarısı kopmuş. Küp güzelcik ev mahvolmuş. Demektir bunlar da olacakmış şaka. Şurası zaten bizim ev. Galiba. Da galiba ama bir tane daha var. Oo! Saçmalamayalım. Bu zaten bizim ev. Hatta şeyimiz bile koymuşuz. Şu eve taşınabilirim. Bu eve bir tane işaret yapalım hatta. Bu yatağa koydum. Yatak koymak olabilir. Demek saçma oldu ama unutmayalım diye yaptım. Ya bu evi ne yapmışsınız ya? Ya çık. Uuu, deniz manzaralı. Ne deniz manzarası? Uuu, çık. Arkadaşlar ben yatağı alıp götürüyorum. Adam buradan söktü götürüyor gibi.
Oğlum ben nasıl ineceğim? Kendi şeyimi zorlaştırdım. Karnım da acıkıyordu. Şurada mandalina. İki tane hem de. Hadi ya. Hadi ya mı? Oğlum daha az önce şey yaptım, girdim. Efe. Ya Tuncer ya. Çık ya. Ben bunu koyarım. Ben buradan çıkarım. Şimdi buraya gelirse harbiden bağırırım ha. Aa. Ev bak, bu ev şeyse o alacağım. Kesinlikle. Tuncer çıkarsa kesinlikle ama kesinlikle alacağım. Tuncer çıkarsa alacağım kesinlikle. Çünkü ben bu eve gireceğim. Ama durun, sandıklara bakalım. Her şeyi çalalım. Eşek sahibi olarak. Tamam, boş ver. Bu oyunda eşek var mı? Vuralım arkadaşlar şuna bir tane. Vur. Şimdi bir tane yapıştıracağım şunu. Bu ne? 05 yazmış. Bala. Gel gel. Gel seni sevdim, gel gel. Gel gel. Gel. Arkadaşlar buradaki her şey kasabamıza ait zaten. Kasabada yaşıyoruz. Bu atlar hele bir kaybolsun zaten. Ya da bir şey olsun atlara. Tak hemen üzüntü, ağlama. Yine kasabamızın şeyi diye geçiyorlar. Tamam da arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Acaba şu manzara kadar şurada bir ev falan mı yapsak? Uzaktayız ama şeyden. Neyse. Ben şuraya kendime minik minnak bir ev yapacağım. Şöyle arkadaşlar.
Şu an ah be. Bunu koyduk. Kumlar var zaten. Bu ne biçim bir ses? Sadece arkadaşlar şunları kıralım. Yani kendim ev yapacağım. Kaplumbağa! Hayır hayır. Kaplumbağa deden. Çıkamazsın. Hadi bakalım arkadaşlar. Kapı çalacağım zaten. Yatak da çalacağım. Yani bir zahmet harcayacağız bunları da. Arkadaşlar ama eşyamızın bitmemesi lazım ya. Geri kalan tarafları artık kumla bitireceğiz. Dur bunlar ne? Yengeç. Örümcek. Oğlum.
Oh.
Çiğ tavuk yenilir mi hoca? Şuraya güzel bir ev. Kesinlikle de ama çok güzel. Arkadaşlar bayağı kalmamız gerekiyor bunun için. Yani asıl ben bir de yere düşüyor onlar. Onları nasıl ayarlayacağım ben onu anlamadım. Bak bunlar da düşüyor ya. Hatta deliye doğru gidelim. 3 tane de bırakacağım. Şuradan kapat işte 6 tane oluyor yani. 5. İşte şöyle çıkalım arkadaşlar şimdi. Kılıçla da bir şey öldürelim. Çok güzel bir. Yani arkadaşlar tahta kılıç olmazsa gerçekten yani onunla öldürür İnsanları. Ay pardon hayvanları. 1, 2.
Hadi bakalım. Pardon arkadaşlar. Dalmam tutuyor mesela böyle. İnsan oynayınca bazen de dalmam tutuyor. O yüzden şey oluyor. Konuşamıyorum bazen. Çok dalma tutuyor. Ben neden oraya? Arkadaşlar yeter. Çok yorulduk artık. Acıkıyoruz da artık. Yani ne diyebilirim daha? Bak bunlar olduğu yerinde çakı. Ne alaka? Direkt duruyorlar işte böyle. O durmuyor. Hadi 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 hadi. Tamam, 4 tane kazdık yeter. Ya bir tane kalıyor. Yeter. Yani arkadaşlar yeter ya. Arkadaşlar burada. Ya boşuna harcadım bence ben şu an. Ya bana ne? Her şeyimi bırakıp gidiyorum artık. Ben öyle yapmak istememiştim. Bari o kaleden çıkan olur. Bakayım.
Oğlum bu ne biçim bir yer? Nasıl çıkacağız buradan? Hiç hatırlamıyorum valla, ben ne yapmış olabilirim? Baby, baby, baby. Ya burası buradan hiç kimse çıkmamış ya. Kapıyı kapalı unutmuşuz. Şöyle şey yapalım. Rahmetli atımız için. Arkadaşlar bu da atımız için. Atımız bugün vefat etti. Anın ne olursunuz. Atımızı kaybettik bugün. Burada da kaplumbağamızı kaybettik. Burada da dünkü kaybettiğimiz neydi o hayvan, neydi kaplumbağamız için. Bu üçünü anla arkadaşlar. Bu üçü kral adamdı vallahi. Adam değildi yani, çok severdik ama hayat şartlı gibi bir şey oldu yani burada. Yani yapacak hiçbir şey yok. Onları vallahi ben öldürmemiştim. Bazıları öldü, bazıları kaçtı. Bu da beleşten. Ye ye. Ye koçum ye. Gidin abi. Çıkın şimdi evden. Çık. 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 Yürü git. Yürü git evden. Evden gidin. Yok. Evden yürü. Gider misiniz? Bunlar neden vurulmuyor? Altın kılıç.
Başka bir yere gideceğiz. Ev araştırıyorum artık ya. Bizim evimiz zaten. La Tuncer hala da çıkmadın mı? Ya çık. Ya güzelim şu manzaraya bakın arkadaşlar. Çık çık hadi hadi. Hadi burası sana göre bir yer değil. Madem. Çıksın artık. Seni çıkarmam buradan. Ya yürü git. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Adam illa bize bir şey sattıracak ya, olmaz sattırmaz. İlla bir şey alacağız. Almazsak olmaz. Of of. Burada birisi yok değil mi bu ara? Tamam, burası da iyiymiş. Ya burayı yatak olarak zaten işaretledik. Bizim eve yemişler bir şey. Ne oluyor ki ben anlayamıyorum. Yani. Oğlum doğru düzgün ev yok ya. Gel sen de. Gel baba. Şey değil. Ya şu ev çok beğendim ya. Çıkmadı ki bir türlü. Çıksalar. Deri mi? Benden uzak dur. Ya çık. Dur ben şurada kazayım bari. Okey. Çıkarlar. Ya buraya takıldıklarım takılmışlar artık. Ne olursunuz çıkın bakın, size delik de yaptım bu kadar. Şuraya bakalım. Çekmez. Allah. Arkadaşlar bari ben de onların çıkmasını bekliyorum ya.
Hadi videoyu daha fazla uzatma.
Tamam baba dur ya, son şeye geleyim. Maden varsa madene gireceğim, yoksa direkt videoyu bitireceğim arkadaşlar. Maden var mı?
Maden. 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 Korktum. Maden buraya kadarmıştır. Maden bulmaya çalışıyorum. Son yerim maden. Madende yaşayacağım yoksa artık. Bir tane yatak alıp maden. Gıcır rahatlık. Hadi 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 hızlı hızlı. Oğlum bu ne? Neden oldu ben anlamadım ki. Kedi. Oğlum herkes help me help me, ne oluyor burada? Herkes ölüyor ya. Koş koş. Buraya inersen ben de öyle bağırırım bu arada. Arkadaşlar basın. Arkadaşlar neyse, sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.